Önceden hocam AIDS hastalığı çok popülerdi, çok konuşulurdu, herkesin ödü kopardı. Niye şimdi bu kadar konuşulmuyor diyorsun? Tedavisi var mı diyorsun? Çok da doğru soruyorsun. AIDS hastalığı artık tedavi edilebilir hastalıklardan biri haline geldi. Enfeksiyon hastalıkları ve immünoloji bölümleri gerçekten çok özel ilaçlar geliştirerek virüsü tamamen hücrenin içinde yok edip öldürebiliyorlar ve AIDS hastalığını tamamen tedavi edebiliyorlar. Onun için HIV, AIDS eskisi kadar gündeme gelmiyor tedavisi olduğu için. Ben buradan başka bir yere geçeyim. Günümüzün en popüler, en sıkıntılı cinsel yolla bulaşan hastalığı, virüsü, mikrobu HPV. Aynı HIV'e benzeyen yazılışı bir harfi farklı olan HPV, Human Papilloma Virüs. Halk arasında siğil olarak bilinen, bazen hastaların et beni diye tarif ettikleri siğiller, genital bölgede görülen siğiller ve çok yaygın. Hem genç kızları hem genç erkekleri, delikanlıları mutlaka aşılamak lazım.